Bir anda oyların %40'a çıktığını gördük. Yani biz son yerel seçimde sadece 4'te 1 yerde aday gösterdik. Buna rağmen %2 oy aldık. Ve ilk 100 adayımızın, yani 350 adayımız vardı bizim. 1400 belediyelik var. Biz sadece 350'sinde aday göstermiştik. Diğerlerinde Cumhur İttifakı hassasiyetiyle Cumhur İttifakı adaylarını destekledik. Ve Doğu'da da HDP hassasiyetiyle onun karşısındakileri yine Cumhur İttifakı adayları öncelikli olmak üzere destekledik. Şimdi ilk 100 adayımız, yani 350 adayımız içindeki ilk 100 adayımızın ortalaması %41. Yani %41 oy almış. Biz en az 50 tane belediye, bunların büyük kısmı da büyük ilçeler, %41 ile 45 arasında kaybettik. 48 ile kaybettiğimiz yerler var. 47 ile kaybettiğimiz yerler var.
Yani bu seçimde Büyük Birlik Partisi kendi amblemiyle giriyor.
Yani Büyük Birlik Partisi, evet, yani kendi amblemiyle girdiğinde bizim gördüğümüz bugün anketlerde, bazı anketlerde işte gösterilmese de, bazı anketlerde 2-3 civarında çıksa da bizim gördüğümüz Büyük Birlik Partimizin sahada gördüğümüz yüzde bugüne kadar Büyük Birlik Partisi'ne oy verdim diyen, bu bir kapsamlı anket sonucudur. %8-9 arasıdır. Yani
Bu seçimde %8-9 oy alacağınızı düşünüyor musunuz Büyük Birlik Partisi olarak?
ben şimdiden öyle afaki şeyler söylemeyi sevmeyen bir insanım, biliyorsun. Ayakları yere basan bir insanım. Dolayısıyla da 8-9 alacağım gibi bir şey söylemiyorum.
Bir alt sınırı var mı Sayın Genel Başkan?
Ama şunu söylüyorum Deniz Bey, bakın biz hemen 8-9'u alabilir Büyük Birlik Partisi ilk güç gösterdiği yerde.
Kaç yani oyunuz şu an?
Bu onu gösteriyor yani. İkincisi, biz yine o yaptırdığımız anketlerde genel bu Büyük Birlik potansiyeli.
Potansiyeli diyorsun.
Bir de genel potansiyele baktığımızda biz bu anlamda da Türkiye'nin 5. partisiyiz. Bunu da gördük biz. Bizim hedefimiz şudur, ya da beklentimiz ya da alabileceğimiz oy şudur. Bir kere bu asla 3'ün altında olmayacaktır. %3'ün üstünde olacaktır. Ve gerçekçi olmak gerekirse bugünkü şartlarda Büyük Birlik Partisi